Merhabalar. Çiftliğimize iki tane Serama horoz aldık. Tavuklarımız vardı ama horozumuz yoktu maalesef, öldü. Bunları çiftliğe götüreceğim. Tavuklarla buluşturacağım. İnşallah uyum sağlarlar birbirine. Güzellere benziyorlar yani. Serama horoz. Horoz. Tatlı duruyorlar. Bunlar şu anda burada misafir iş yerimde. Bunları Allah nasip ederse çiftliğimize götüreceğiz. Canlı canlı duruyorlar yani. Sağlıklılar. Biraz ekmek verdim. Yeni arkadaş getirdi. Teslim aldım. Evet. Ekmek verdim. Biraz ekmek yesinler, kendine gelsin dedim. Yiyorlar. İyi. Herhangi bir rahatsızlığı yok. İyiler. Bir de tavuklarla buluşsunlar, daha da iyi olacaklar. Canlı canlı duruyorlar.